Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne oynuyoruz? Tabii ki de Dada Soçka oynuyoruz. Yanımda Kayra var. Kayra nasılsın? Kayra. Kayra Babus. Kayra. Kayra ses vermiyor. Oğlum. Kayra. Dur herhalde dursun. Bir dakika. Kayra. Ses ayarlarından hemen sesleri. Mikrofon. Tamam. Doğru Kayra.
İbo daire 2'desin değil mi?
Belki daire 2'ye geleceğim şimdi.
Çünkü 1-1 kaldı. Ve bitti. Başlıyor.
Ama son anda geldim. Şu an videodayız bu arada.
Ha, videoda mıyız?
Ha, videodayız.
Hepinize
<laughs> Bana söyle söyle hadi söyle.
Hepinize merhaba İbo'nun sayın sevenleri.
Sen kanka ne sevenleri iki tane abonem var, daha abonem yok ya.
Oğlum iki abone de bir.
Abone falan yok, sen takıma geç.
Oğlum bir şey diyeyim mi? Abonen yok bu arada. İkisi de benim.
İki tane abone harbiden. Hiç kimse abone olmuyor. Lütfen abone ol.
Abone şey gibi TikTok'taki abone dilencileri var ya.
<laughs> Biliyorum biliyorum. Abi lütfen abone olun. <laughs>
Abi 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 kardeşim abi.
Abi kardeşim hocam abi lütfen. Donate abone ol.
Ama sen yenisin oğlum. Seni bir çırak yapmamız lazım.
Kim? Benim bu burada. Vallahi ben aslında oynarım çıraklığa. Beraber kasarız.
Engola engola.
Arkadaşlar birazcık sesi arttıracağım. Ses galiba size gelmiyor o kadar.
Gelin konsere hadi çıldırın.
Heh, şimdi başladı. Şimdi öncelikle bu kozmetiği atalım. Kozmetik. Attık abi. Gerek yok bize. Şimdi hiç PvP girmeyeceğim. Direkt arkadan gideceğim.
Lan! Mor tek kişi mi?
Bu. Evet. Bu arada saniyesinde ok alırsam direkt şey yapacağım. Eleyeceğim.
Ben abi ben ilk el ben gideyim ya.
İlkten sıkıntı yok benim için ya. Kim giderse gitsin. Aha ben gittim.
Bu ortaya atla. İbo önce al kaç. Al kaç. Kaç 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 kaç.
Kaçamıyorum bekle. Tamam dur.
Şunları şunları şunları. Var mı saldırı aletin?
Dur bekle yapacağım şimdi.
Tamam yap. Gelin konsere hadi çıldırın.
Yapamıyorum ya.
Elimizle vuruyoruz. Blok da mı yok?
Blok var da.
At bana ben hallederim.
Dur ama 4 tane blok var.
At bana.
Dur.
E, 4 tane. Oha oğlum 4 tane neyimize Lan. Aga tam o eğlenecek zaten.
Eleniyor. Tamam dur.
Benim konseri aga çıldırır. Aga yapardım ben saldırı aleti. 4 tane oduna.
Aa taş şey var, yaptım ben.
Versene. Tamam öyle elendi zaten. El fight. Gördün mü beni? Kanka 4 tane bloğum var ya, atsana bana.
Aga dur. Al aga.
Şey yok mu? Çubuk yok mu?
Çubuk kanka var da dur.
Boş ver tamam bekle. Birimiz gidecek zaten. Ben gideyim. Ben gideyim abi. Abi ben gideyim. Tamam at bana 2 tane çubuk.
Dur bekle bekle, neredesin?
Burada burada.
Bende tek kanka şey var. Taş balta var.
Ben de taş balta yapacağım. Şu yanımıza saldıracağım oğlum.
Tamam saldı. Bu arada alırız eğer PvP gelirlerse bize.
Gibi gelir aslında ne alması ağlatırız onu.
O siktir. Ay alamadım.
Tövbe ayıp.
Ay küfür ettim, pardon, özür dilerim, özür dilerim.
Ayıp ayıp ayıp. Özür arkadaşlar. Ailenizle izliyorsunuz. Özür.
Oğlum ölüyorum, ölüyorum, hayır ölüyorum.
Neredesin? Arkaya gel oğlum.
Buradayım, ölüyordum bu arada.
Kime?
Kime karşı ölüyordum hatırlamıyorum.
Şşş, yeşiliyse ağlatır. Bırak gelsinler. Bırak gelsinler.
Gelsinler de benim canım az işte, beni direkt ham yaparlar ham.
Tamam oğlum. Yemek yok mu? Dolmuş işte oğlum.
Yemek yapmış var da yedim. Ama sıkıntı işte geldi.
O ok atıyorlar.
Bir tane elmas set mi yok? Görüyorum yok. Oğlum. Hayır. Hayır. Kayra düştüm yere bak.
Bekle bekle. Zamanım var. Oğlum adam 3 can kaldı.
Kayra 8 cansın, dikkat et.
Öleceğim.
Hadi artık ölmek istemiyorum hadi.
Biraz. İbo gitme.
Aa!
Tamam ölmedim.
Dibinde arkadaşlar mucize. <laughs>
Aa oğlum 4 kişi mi kaldı bizim takım? Oha. Ben gideyim artık ama ya.
Bizim takımda eğlendi Efe Baba Pilo diye biri vardı.
Ya abi valla ben gideyim. Bu ne ya? Hep aynı kişiler gidiyor.
Harbi. Bu arada kanka zaten biz güçlediğimiz için şey yapamıyoruz. Güçlenemiyoruz. Ondan sonra elmas setli kişilere cıbıldak PvP atıyoruz yani.
Harbi ben hep elmas zırh kalıyorum ha. Hatta. Oo elmas elmas elmas. Oo. Çal. Aa oğlum elmas çizme çaldım. Bir tane blok lazım. Çubuk yapacağım. Ben elmas şeye geçtim.
Hayır ya öldüm aga.
Ente.
Aga dur bekle, ben daire bulmaya çalışayım. Sen oyna.
2 tane elmas baltam var oğlum. Korkun lan benden.
Daire PvP'de. 3 kişi PvP.
Tamam ikincisi. Aga yok. Bilmiyorum.
Kalabalıklar mı? Dur nereden bakabiliyoruz kişi sayısına?
Daire kaç ben sana söyleyeyim.
Daire 1.
Oha çok az lan.
Gelirse 3 kişi PvP'de zaten.
20 kişi. Okey gelebilirim. Bizim 35 kişi çünkü.
Sen eğlendiğinde gelirsin o zaman. Zaten şu an PvP.
Kanka biri elendi, biri elendi.
Ya oğlum kendi.
Oha totem patladı bir canken.
Aga. Oo! Bitince söyle.
Tamam aga.
Gülüşün sahte. Sahte.
N'Golo N'Golo Kante. Şimdi bir dakika ben ışığı mı açsam arkadaşlar? Bence ışığı açmayacağım.
Gelin konsere hadi. Oğlum aç.
Açayım.
Kameralıysa aç.
Şöyle açtım bu arada hava kararmaya başladı yavaştan.
Gelin konsere.
Şimdi bir dakika. PvP'deyiz arkadaşlar gördüğünüz gibi. Arada PvP'de 3 kişi var. Şu Cesur.
Bitsin hemen.
Bunun adı ne?
Ben gideyim. Ben gideyim ya artık.
Bunun adı Onur. Bu kaç tane elması var bu adamın? Bak oldu. Adamın elması kalmadı. Eğlenecek birazdan.
Oo!
Eğlendi bile. Ne oldu?
47 tane odun çaldım oğlum. Kanka birisi bir öldü kanka. 47 tane odun falan çaldım. Oha. 3 tek tahtam var oğlum.
Helalsin bu arada.
Dur yol çekeceğim. Hızlı yol çekeceğim. <laughs> O bizim adam öldü.
Şu an güzel bir PvP yaşanıyor.
Aha tamam eşya çaldım. Gel abi. Gel. Come on lady. Aha hayır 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 hayır.
Çok güzel blok koyuyor. Kalabalık oldu galiba ya. Çok kalabalık olmaya başladı galiba.
Kaç? 36 kişi olmuş.
Uf, kalabalık.
Ben gideyim artık. Tapu papu pu sepu. Papu papu pu sepu. Papu pu sepu. Papu papu pu sepu.
Bak. Kaya oyun bitti.
Değil mi? Bozuka mozuka çaldım be. O birini eledim.
Hadi.
Bekle. Tamam öldüm.
Gel olsan gel.
Daire 1.
Bir.
Yani ben bilerek şey yaptım. Bir kill aldım. Sonra
Helalsin bu arada. Aga bazuka bu arada aşırı güzel.
adamları
Bazuka aşırı ben çok seviyorum.
sahasına atladım. Ama full elmas sırtım biliyor musun?
Elmastır mıydı full?
Aha.
Aga ben bazuka bu arada çok yararlı oluyor. Mesela atıyorum birinin canı az direkt ona fırlatıyorsun oluyor.
Zaten bozukayla aldım o kill'de.
Ne?
Bozukayla aldım o kill'de.
Evet bazuka ile kill almak bu arada aşırı güzel bir şey. Ben bugün almıştım.
Bozuka böyle. Kanka benim de aslında bende zen var ama hepsini harcadım.
Spiderman derdi derman Spiderman da.
Papa sepo pa.
Derdi derman.
A a a a a a a. Talu talu te.
Sarı, yeşil, kırmızı, gri, mor, turuncu, mavi, pembe, sarı.
Ta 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 ta. Aga iki kazanma ve 50 kile falan ben hazır olacağım.
Hazır mı? Aga valla.
Oğlum ilk başta seni yeni yapacağız zaten. Ay yeni diyorum çırak.
Aga.
Dövüşlerim saati. Bu arada en arkada duracağım. CTRL. Ah. Tamam. Aga.
İbo gitme bak.
Ben ne yapacağım biliyor musun?
Kankam. İlk el ben gideyim. İlk eller bende bu arada.
İlk tur sen git. Eğer ben seçilirsem gitmeyeceğim. Kanka bence bir şey söyleyeyim. Eğlenecek bu. Aa, elenmez.
Yok yok elenmeyeceğim.
Elenmez şu an. Elenmez.
Yeri güzel, yeri güzel.
Yeri güzel. At bir şeyler.
At lan. Adamların sahasına gidiyordum. Mouse kaydı. Böyle şey ben sömür böyle şey gibi.
Aga 2 dakika bekle. Bir şey yapacağım.
İbo.
Geldim. Kusura bakmayın. Şu an bir işim vardı. Kime gitti? Sana mı gitti?
Yok adama.
Ah.
Aga var ya ben bunları eşya atar. Lan salsana oğlum onu, mal mısın? Sal şunu. İki tane kalkanım var.
Şimdi ben bir tane kendime kılıç yapayım.
Nasıl? Neyden?
Tahtadan.
Uy. Uy.
Vurdum bir tane. Oğlum.
Ben gideyim artık ya.
Büyük ihtimal ben gideceğim.
Büyük ihtimalle ben gideceğim. Büyük ihtimalle bizim adam gidecek.
Kanka ama yani adam ilk seferinde gitti. Niye tekrar gidebiliyor? Yani bu oyunu bu arada yapımcısına söylerim, bu bug'ı düzeltsin lütfen.
Bak değil oğlum bu. Böyle paralı falan.
Ya hayır abi yani yapmayın, istemiyoruz. Biz gidemiyoruz bu sefer, biz toplayamıyoruz bir şey.
Elesene şunu. Abi ya, niye elemedin? Ha? Elemedin.
Gelin konsere hadi. Yanımıza. Oğlum bak yiyorsa gel la.
İbo.
Ha kalkan attı, güzel. Oğlum hayırdır oğlum.
Çıkma bunlara VS'ye.
Aa eledim birini.
Nice oğlum. Onu da elersen helal.
Aga onu şu an eleyemem, ne biliyor musun? Onu elemeye çalışırsam onun dairesine geçmiş olacağım neredeyse. Bana ok lazım onu elemek için.
Ben onu da elerim bu arada da hani işte saldırı aletim yok.
Yok yok ben hiç uğraşmayacağım. Şimdi ölürüm falan, Allah korusun, hiç gerek yok.
Bir şey deneyeyim mi?
Dene kankam ama o zaman yok.
Ama ölebilirim.
Hayır, izin vermiyorum.
Şey yapacağım.
Ortaya gitme. Hayır hayır, geri çekil, geri çekil.
Hayır. Şey yapacaktım. Neydi? Birini ittirecek.
Yok yok aga eyvallah. Ben şimdi oyuncu uçurucu alırım, sen şey atarsın, ben şey yaparım, ben merak etme. Ben gideyim, ben gideyim lütfen.
Ben gideyim artık.
Her şey top, ay şey, gerekli şeyleri topla, her şeyi toplama.
İki tane demir blok. Bayağı gapple. Gap.
Bu arada ilk önce biz bir şey gösterme şeyleri atma onlara yani.
Abi hiçbir şey yapmayacağım ki. Umurumda falan da değil. Bana attığı şey tek bir kalkan. Yürü git. Kendime de.
Adamın yaptığı şeyi görüyor musun kanka? Kanka bir gider misin? Bak kanka bak PvP'de kalırsa seni PvP'de yeriz.
Bekle oğlum, 3 tane crafting yap.
Ne olur olmaz seni bulur yeriz.
Ama bak zaten elmas baltam var. Ben bunu var ya. Bir dakika lan. Ben seni şimdi. Hı. Adam ol. Bak. Bir dakika.
Hayır!
Ne oldu?
Uy, mükemmel bir şey yaptım.
Aga.
Efendim.
Sinirlerim bozuluyor. Eli al lan. Al. Al, ne yapacaksın? Ne yapacaksın?
Kırma kanka. Bak adamın yaptığını görüyor musun kanka? Adam sırf
Yine trolleme.
İnşallah seni elerler. İnşallah bak beddua okuyorum.
Ben gideceğim. Bak izle. Bekle.
Kanka oyuncu uçurucu al şunu uçuralım gebersin.
Aga oyuncu uçurucu çıkmıyor be.
Çıkmıyor mu?
Bekle bekle.
Keşke çıksa. Kankim şimdi bana blok atıyor.
Bak. Elmas sır oldum full. Ne bokuma. Al şunu. Bir dakika. Gel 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 gel. Al şunu.
Çok güzel eyvallah.
Al lan bir dakika. Al. Al ne bok yapacaksın? Al. Al lan aşağı. Al lan aşağı vereyim. Al lan. Al lan. Al lan. Bir el daha olacak bu arada. O elde de ben gideyim var ya.
Bir dakika. Aha bacaklık yapabiliyorum dur. Baltayı yaptım.
Ben gideyim yine. Hadi. Hadi oyun.
Oyun. Vallahi ben şu an hazırım ama tek elmas seti <laughs> yani demir setim. Aha.
Koş lan. Dikkatle.
Uf uf uf. Hayır. Totemi aldılar.
Boş.
Çok güzel şeyler aldım gel. Sen bir aşağı in, ben sana bir şey yapacağım.
Bana bir şey atma. Bana gerek yok. Hatta sana elmas atabilirim. 3 tane elmasım var.
Peki gel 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 gel.
Okey. Oğlum çok önemli bir şey değil zaten.
İbo. Oo! Dört tane elmas çaldım sana. Sende ne eksik?
Dur bekle bekle bekle.
Gel sana pantolon yapacağım.
Eledim şunu. Bak eledim.
Kanka sen...
<laughs> Eledim. No.
Al pantolon yaptın. Al pantolon.
Bakayım. Eyvallah. Eledim kanka bak. Al al. Heh. Bak kanka bende ne var?
Abi.
Üçlü mızrak.
Uf. Var ya ben onu bir...
Al al istiyor musun? Al al. Ben kullanmayı bilmiyorum.
Yok yok oğlum, hayır hayır.
Bana ok atsana yay. Ok. Varsa tabii.
Ben de ölmüşüm. Ben burada bak bu var. İbo bak bende ne var. İbo.
Heh. Ölümsüz totem ben gördüm onu zaten. Aa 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 aa.
Evet tamam.
Aa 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 aa. Aa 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 aa. Kayra bak.
İbo Balota.
Kayra terk etmeyelim birbirimizi. Bu arada ben de şey elmas şey değil.
Aa aga bozuka var. Aa bozuka. Boşuna kullandı bozukayı, çok iyi. Kullan. Aa, bak yine boşuna kullandı. Hayır. Ok atıyor, boş ver. Kalkan tut. Hadi bakalım.
Kayra kanka acil benim yanıma gel. Neredesin?
Nerede? Tamam gel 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 gel.
Ah.
Gel gel gel. Tamam, tamam. Bekle bekle, tamam dalma dalma gel. Gel yanıma gel arkaya. Hatta biz ne yapalım? Güçlüler takım olup böyle güçleri dalabiliriz. Bekle. Biraz bence safe. Abi o eğlenecek ki. Gel tamam gel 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 gel. Gel yakına. Şunu şunu. Tamam bir sıkıntı yok kanka. Biz rahat oynayalım. Bu maç zaten bizde.
Elendi ki kanka o neredeyse canı az.
Bekle. Of bir tane kritik vurdum. Gel.
Hadi kanka.
Birini aldım. Gel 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 gel.
Kanka onun canı az. Pardon sana vurduğum için.
Kim okladı beni? Bir şey olmaz. Vur vur vur. Dur gel.
Kanka. Gel artık kankam, kaçacak yerin yok, gel buraya.
Çık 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 çık. Of! Bir tane vurdum.
Bak salsana bana. Enti tamam bir şey olmaz.
Dur dur bazuka var. Bekle bekle bekle. Bazukaya bak. Heh. Okey bende de bazuka var. Bir dakika. Sıçış. İbo 3 ve 2 atacağız.
Ne?
3 ve 2 atacağız.
Nasıl? Ha karşı takım. Ha, kanka ama haksızlık. Haksızlık var abi.
Gel lan dalıyoruz lan. Allah.
<laughs> Dalıyoruz ilk dakika.
<laughs> Allah Allahu Ekber Allah Ekber.
<laughs>
La ilahe illallah.
Gel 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 oğlum bize dal.
Allah.
<laughs> Kanka elmas setleri benim elmas set. Aa ben de kafalık var ki gel kafalık atayım sana.
Lan kafalık önemli değil. Dal şimdi.
Ya aga ne üçlüsü kankam be. Yazıktır.
Gel oğlum gel gel, gitme gitme. <laughs> Yak yak yak. Yak yak. Yak lan. Yakın. Geliyorlar. Yakın. Gebersinler.
Dur altları da böyle yakalım. Aşağı falan gelirlerken falan.
Geberin oğlum. Geberin ulan. Canım.
Cehennemde yakıyoruz sanki oğlum, bu ne?
Kanka bak bana yaklaşma.
Böyle bizim garibanlık.
Bende bitti valla.
Bende de bitti oğlum.
Al şu kafalı.
Hadi beyler.
Elmas göğüslük var mı sende?
Var var.
Versene.
He şey olarak yok. <laughs>
Ben
Abi bu ne? Dalak oğlum gel. Bloğun var mı?
Yünü var.
Tamam koy. Daldı. Oy ben 2v1 atıyorum.
Kanka ben öldüm o.
Hayırdır sen? Bekle bekle.
Öldüm ben. Kanka yazıklar olsun ya. 3 ve 1 atıyorsun şu an kanka. Yazıklar olsun. Bir can kanka adam. Yazıktır günahtır yani. Yaptığın şey tüküreyim ya. Kayra sen bunu alırsan 10.000 VP kanka. 10.000 VP. Şaka maka 10.000 VP.
Dur alacağım.
Yok kanka. <laughs> Yazıklar olsun bu arada.
<laughs> Aga o.
Bak yemin arkadaşlar, bak bu videoyu izleyen varsa o ara, bizi öldürenlerden size yazıklar olsun kanka. Size yazıklar olsun.
Aga hepsini de canını azaltmıştı. <laughs> Aga.
<laughs> Ya kanka yok yok, bak ekmek yemeye çalışıyorum. Elmam falan yok, böyle şeyim yok. Totemim motemim yok.
Aga benim bir 10 dakika bir 10 dakikalık bir yere gitmem gerekiyor. Sıkıntı olmaz değil mi?
Yok sıkıntı olmaz, merak etme, ben devam edeyim.
Tamam agam hadi bay bay.
Bebe. Biz de tek başımıza oynayacağız gene. Savurdu. Savurdu. Burada ne güzel yakmıştık onları, yanıyorlar, yanıyor ev hala. Ah be. Güzel balta kullanıyor. Öldü neredeyse ya.
Arkadaşlar valla PvP keşke kazanabilseydik. Çok güzel olurdu. Ama kazanamadık. Şimdi direğe 55 kişi binmeye çalışıyor. Şaka gibi baksanıza. Ya abi. Lan direğe binemiyorum. Aha. Nereye gitsem düşünemiyorum. Arada bir sarı ter. Oha, ben geldiğimde niye bir anda böyle yalnız bir takım yok mu ya böyle? Ya gri çıkın dedi ya, dedim griye girip trolleyeyim dedim. Şimdi bifteğimiz var. Alalım şunu. Al sana. Şimdi. Ah be, ben gitseydim be. Arkadaşlar ben gitmek istiyorum. Elendi. Salak arkadaşımız elendi. Yoksa gelin olur. Demir blok koydu. Hayır. Herkese böyle aşağı atar gibi oluyor. Öldüm ki. Hayır ya. Ölüyorum abi. Çıldırırsınız. Daire 5. T slash daire 5. Aa dur, tamam anladım. Daire 6 dedik bakalım. Daire 6 da yok. Daire 7. Daire 7 de yok. Daire 8. Daire 8 de yok. Daire 8'e kadar bir şey yapamıyoruz. Daire 4. Çok kalabalık ya. Of. Neyse arkadaşlar, bu videomuzda bu kadar olsun. Eğer daha fazla bu tarz videolar gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın istiyoruz ve bye bye amigos. Bu arada diğer videoda bir tane Ranch Simulator oynayacağız. Onu da size söylemek isterim.